Bunların ailesiyle kız kardeşlerinden bir tanesini de bizim tanıdığımızın oğlunu alalım diyor. Orada diyor ki Ümit dur diyor, dur diyor.
Evet.
Adil Bey diyor, Adil abi diyor, dur diyor değil mi?
Evet, aynen öyle oldu.
Dur diyor, ya yapma diyor. Ben diyor önce bir nasıl gittiğini göreyim, bir evleneyim, bir arada yaşayalım. Çünkü şüphesi var Müge.
Aynen öyle.
Müge neden şüphesi var seninle ilgili? Neden yani? Çok iyi tar her şey güllük gülistanlıksa niye bunu söylüyor acaba?
Anlaşamıyorlarmış anladığıma göre. Tartışıyorlarmış yani.
Bunu da aile zaten biliyor diye söylememişsiniz. Keşke düğünü karıştırsaydınız da bu düğün olmasaydı ya Adil Bey.
Hayır, düğün olmak üzere
Ah, aynen öyle.
Ben o gece durdururdum o düğünü.
birkaç gün sonra düğün.
Ben o gece salonda durdururdum o düğünü.
Bu durum olacağını düşünemedik biz.
Ya düğünde bir İsmail'e çıtlatsaydınız.
Vallahi durdururdum bak. Allah şahidim ki durdururdum o düğünü.
Gerçekten çok üzücü ya.
Benim kardeşim o gece nasıl döktün o kanı oraya? Nasıl vurdun onu? Kulak ardından en zor noktadan bir insan kendini infaz edemez.
Evet şunu söylüyor. Şu kulağın şu şimdi normalde şimdi göstermeyeyim şu arkadaki şu arkadan sevgili izleyiciler şu arka taraftan bir yerden yani maalesef yani o da bir komando yani Ümit asker.
Evet. Aynen.
Asker yani.
Subaylarına sormuşsunuzdur. Cevap nedir size?
Yani kendi hayatına kendisi son vermeye kalksa kendisini yaralı bırakmaz direkt öldürür yani. Kendi hayatını çünkü o, o sırada yaralı hemen şey hayatını kaybetmiyor. Bir asker ya o asker işte kimi nasıl vurması gerektiğini bilir.
Bilir.
Neyse şimdi yine Müge Hanım bir dakika dur ya Müge, Müge Hanım niye polisi niye çağırıyorsun?
Didem Hanım kendini vurdu mu nasıl olur?
Sıkıştı.
Niye yine polisi mi çağırdı Ülkücüğüm? Yine emniyeti mi çağırdı? Emniyeti de yoruyor.
Sıkıştı.
Yorma emniyeti bak görevini yapsınlar. Bırak yorma. Söyle Ülkücüğüm. Ha pardon evet söyle anlat Ülkücüğüm.
Didem Hanım, evet, Müge Hanım bizi bir kez daha şikayet etti. Polis ekipleri de kısa bir süre içerisinde olay yerine intikal ettiler. Ancak kamuya açık alanda yayın yaptığımızı görünce şu anda bölgeden ayrılıyorlar. Bizi huzursuz ediyorlar şeklinde Müge şikayetçi olmuş. Böyle bir durumun olmadığını ve özel mülke girmediğimizi söyledik ve ekipler ayrıldı şu anda Didem Hanım.
Aa çok ayıp. Çok ayıp Mügeciğim. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Bak anlamamışsın beni hala. Ben senin cevap hakkını kullanmanı istiyorum. Sorularımıza yanıt vermeni istiyorum. Soru soruyoruz sana. Sorularımızla neden rahatsız oluyorsun sorulardan? Mesela saçların ıslak değilmiş, kuruymuş. Sen neden saçın ıslak dedin? Ümit'in elinde neden barut izi yok? Normalde terliyormuş. Komutanı öyle söylüyor. Hayatının son verdiği, intihar ettiği dediğin o silahta neden parmak izi yok?
Hala evet.
O telefon, özür dilerim, o telefon o hale ne, nasıl geldi mesela? Nasıl böyle yandı? Nasıl yandı? O evde bir tartışma yaşandıysa neden tartıştınız? Ya her şeyi geçtim. Beyza meselesi yüzünden mi tartıştınız siz? Ya soru soruyorum ya. Ne rahatsız oluyorsun? Gayet güzel soru soruyorum. Rahatsız olman gerektirecek bir şey yok ki. Soru soruyoruz bak. Biz bu soruları sormasak yani ben tabii haddimi aşmak istemem.
Hakim hakim de e, bu dosyayla ilgili yayınlardaki soruları da e, yani takip ettirmiş. Çok sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Gerçekten de çok e, vicdanları rahatlatan bir karar veriyor. Çünkü öncesinde intihar olarak bakılan dosya, e, Sayın Savcımızın kanaati öyleymiş.
Allah razı olsun.
Orada da büyük soru işaretleri var. Şimdi e, orada sayın arkasından da e, Sayın Hakim diyor ki burada çok bakın yayın yapılıyor, bir şey oluyor. Burada ne oluyor bir araştırın diyor. Olur mu öyle şey diyor. Ya, yani olur mu öyle şey diyor. Arkasından da bir olay bir cinayet soruşturmasına döndü. Biz bu yayını yapmasak, soru sormasak, sen katil değilsen, o sırada belki kocanı biri öldürdü. Damadı biri öldürdü. Bu sorunun yanıtını bulmak istemez misin? Seviyorsun ya Müge. Sevdiğin adamla ilgili gerçekler ortaya çıksın diye soru soruyoruz. Hatta sen şunu söylemiştin, hatırlıyor musun? Ben içeride duş alıyordum. Belki de İsmail vurdu dedin. Ya belki İsmail katil. Gel beraber, İsmail katilse buradan kelepçeli gönderelim seninle beraber. Olmaz mı tatlım benim? Ha? Yayınlarda, kayıtlarda var senin de o cümlelerin. Neden rahatsız oluyorsun? Sevdiğin adam kara toprağın altında. Sen niye rahatsız oluyorsun? Birini mi koruyorsun? Ya da ha ya onu geçtim de ya döndü ablacığım ya, senin oğlun İsmail'le neden evin pazarlığını yapıyorsun?
Gel halayın karşısına otur. Halacığım bu damatım gitti. He.
Nefret ettiğin, küfürler ettiğin, uzaklaştırma kararı aldığın kaynın İsmail'e mesaj yazıp sana duygusal olarak yaklaşıyorum. Ben bu evi annene ona buna vermedim. Aslında bu evi sana vereceğim diye. O evi İsmail'e uzaklaştırma kararı aldığın İsmail'e neden rüşvet olarak vermek istiyorsun? Neden?
Susmam için.
Susma hakkı mı veriyorsun?
Şunu da
O zaman aynı şekilde kardeşini de kardeşini de kardeşi de kendi kardeşinin akıbetine mi düşecek, mal varlığının akıbetine mi düşecek?
Vallahi susacak adama benzemiyor yani, öyle söyleyeyim. Senin mal varlığı.
Benim yerime düşsün yani. Benim yerime koysun kendini.
şimdi şunu da gelin iyi kulağına küpe etsin ki. Babası onu cehez alıp da o ev oraya koymadı. Anası da cehez vermedi. O bak kardeşine hakkıydı. Kardeşim ilahat olsun diye mala bile tenezzül etmedi. Kardeşine ev aldı. O eve kimseye pazarlık etme. Kanı kanı. Kanı ver.
Gece, gece on ikiden sonrasını anlat.
Şimdi cinayetin, gece on ikiden sonra işlenen cinayetin bir e, nedeni olmalı.
Ha.
Evet. Bu nedenini, yani bu sırrı merak ediyoruz. Acaba Beyza mı? Beyza ile ilgili olarak da ülkeye bir şeyler anlatmış ama onun öncesinde yani sen bu ilişkiden mi şüphelendin? Çünkü Beyza'dan biz Beyza meselesini Ali Bey anlatmasa bilmiyorduk yani. Onu da nereden biliyoruz? Yani damat gidip diyor ki, yani Ümit rahmetli gidip diyor ki babasına, ya babacığım diyor. Hatta e, nikah günü söylüyor. Bana diyor bu Müge diyor, Müge'nin diyor e, kuzeni Beyza diyor telefon numarasını bana verdi. Yani bana bana göz koydu diyor. Ben ne yapayım baba diyor, şimdi nasıl olacak bu diyor.
Baba da akıl veriyor, diyor ki Ali Bey diyor ki sakın diyor, sakın diyor, yanlış, sakın diyor arama onu diyor. Biz Beyza'yı öyle öğrendik, bilmiyorduk ki Beyza'yı. Ali Bey'in bildiğini sen bilmiyor musun Müge? Şu görüntüyü yayınlar mısınız Altınol? Bir dakika bir şey söylüyor Ali Bey.
Sen getirseymiş.
İkisi.
Madem ki sanıyorlar ikisi mi geleyim?
Ya olmaz öyle, ayıp öyle, olmaz öyle Ali Beyciğim.
O işte o yaptılar.
Kı- kızgınlıkla söylüyorsun ama olmaz.
Bak kendi nasıl polis getiriyor?
Altınoğlu, Altın.
Niye öldüğünde polis getirmedi evine etrafına?
Heh, öldüğünde neden hemen polisi çağırmadı diyor.
Niye polis getirmedin?
Çok haklı.
Nasıl döndürüyorsun Tamara'da şimdi bu sokakta?
Altınoğlu video verelim lütfen.
Gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de, hele de yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de. Yandı bağrım, yandı aşkım elimden vay vay. Bir de sen yakıp da gönderme beni, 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 beni. Ben mecnun olmuşum sevda çölünde, ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ne olur ölmeden öldürme beni, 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 beni. Hey hey!
Şimdi Beyza, Beyza hala kızı Beyza sevgili izleyiciler Müge'nin sadıcı. Yani dediğimesi. Ee, Özkan da rahmetli Ümit'in sadıcı. Şimdi Beyza'nın özellikle orada böyle yani sadıçlar gelinin yani şey gelin ve damadın yanından ayrılmıyor. O yüzden mesela gelin nereye giderse Müge'nin oraya şey pardon Müge nereye giderse şeyin de sadıçın oraya gitmesi gerekiyor. Şimdi e, Ümit bu tarafa geliyordan karşılığı geliyorlar gidiyorlar. E, Öz, Özkan Özkan sürekli mesela şeyin yanında, e, Ümit'in yanında.
Ümidim hiç tenezzül etmiyor ki bak senin.
Beyza bazen Müge'nin yanında, bazen Ümit'in yanında. Aslında sürekli Müge'nin yanında olması, dans etmesi gerekiyor. E, şimdi burada burada çok burada çok ilginç bir şey var.
Beyza olanı yanında.
E, biri önüne geçiyor. Önüne geçenlerden bir tanesi galiba Müge'nin kardeşi.
Devreye git, devreye git.
Dikkat edin değil mi? Müge'nin kardeşi Beyza'nın önüne geçiyor. Sonra arka, onu itiyor. Sen çekil oradan diyor.
Kendine yer açıyor Beyza. Arkasından da birine el işareti yapıyor.
Doğru bak, tülün gidiyor.
Şimdi bakın orada okuyun lütfen arkadaşlar.
Bak bak bak. Bak önüne dur.
Ya birine şu, şu hareketi yapıyor. Yani Ümit'e mi yapıyor? Karşıda kime yapıyor bilmiyoruz. O hareketi bir hareket yapıyor da fark ettiniz mi?
Hmm. Gördüm. Gördüm gördüm.
Hmm.
Şimdi
Şöyle şöyle itiyor eline bir şey.
Var hareket var.
yani bir, onu çekil diyor da şey o şekil o çekilmeden önce bir işaret yapıyor.
Ben diyor oynayacağım diyor, çekil diyor.
Birine diyor ki böyle ben
Senden diyor. Beraber oynayalım diyor orada.
bir Ümit'e mi diyor acaba?
Yok, o karşısında kimse bilmiyor. O açıyı çekecek kamera lazım. Karşısında kim varsa.
Yani Ümit'e mi diyor? Öyle dedi İsmail de. Acaba Ümit'e biz kar...
Bak hareketler öyle bak.
Bir daha baştan okusanız arkadaşlar lütfen.
Ben hareketlerinden okuduğum bu.
Full full gör Tuğçe. Full gör, full gör.
Ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ne olur ölmeden öldürme beni, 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 beni. Hey şey! Aklım baştan aldı, yar yüzüme gülende, ölene yar yar gülende, gülende yar gülende, aklım baştan aldı, yar yüzüme gülende. Yandı bağrım, yandı aşkım elimden
Bir daha okuyun. Bunu arkasından bitsin bu. Devam edin. Devam edin.
Bir de sen yakıp da gönderme beni, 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 beni. Ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ne olur ölmeden öldürme beni, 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 beni. Hey şey!
Tamam İsmail İsmail'in karşıdaki bu kim bu?
Karşısında oynayan Medine. Medine kız kardeşi.
Ha, Medine'ye ya Medine'ye yapıyor.
Evet. Ya Ümit ya Medine. İkisine yani sen çek ya bu tarafa ya ben o tarafa geçeyim diyor.
Ya da Medine Medine mi o sırada şeyin yanında? Ümit'in yanında.
Ümit'in yanında oynayan Medine.
Dahi bacısıyla konuş.
Ha, öyle mi?
İkisi bak ikisinden birine işaret atıyor orada.
Bu
Ya sen geç ya ben geçeyim.
o krem krem rengi pullu elbiseli olan Medine mi?
Konuşma hareketler öyle. Medine. Evet kız kardeşi. Buradaki en küçükleri.
Ha, abla yani. Abla
Kız kardeşi yani yok yok Müge'nin kız kardeşi en son.
yani Müge'nin kız kardeşine diyor.
Evet.
Sen oradan çekil ben orada oynayayım diyor.
Hani ikisinden bir işaret. Ya Ümit'e işaret yapıyor o işareti ya da Medine'ye. Çünkü bak orada başka kimse yok.
Evet ya ikisi var, doğru söylüyorsun.
İkisinden bir şık.
Aa evet. O zaman yani çok enteresan.
Bak zaten işaretleri, işaretleri görürseniz bak.
Sonra a, işaret işaretten sonra da zaten karşıya mı geçiyor Ümit? Ümit yanına mı geliyor?
Evet. Evet evet.
Aa evet.
Ben çözüyorum buradan da işte.
Aa, bir dakika. Ama Ümit'e gel diyorsa Ümit niye onun yanına gidiyor?
Bak. İşte.
Aa çok ilginç. Bir dakika bir daha okuyun. Aa çok enteresan. O zaman tamam.
Ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ben mecnun olmuşum sevda çölünde. Ne olur ölmeden öldürme beni, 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 beni. Hey
E, diyor ki abisi o işareti böyle ya e, Ümit'e yaptı
Mügiye dişi bacısına değil.
Ya Medine'ye yap.
ya Medine'ye yaptı.
Medine'ye
Ama Ümit oraya geldiğine göre tam bak yanına geldi o sıra.
Hiç bakmıyor hiç.
Ya kardeşime yaptı ya ona yaptı. Ama ben kardeşime yüzde yetmiş payı, yüzde otuz payı da Medine'ye bırakıyorum. O işareti.
Yani bizim gördüğümüz ara ara mesela bütün bu uzun bir şey, biz bir bölümünü yayınladık. Ara ara da Ümit'i kesiyor. Yani böyle Ümit'e bakıyor.
Ama Didem Hanım gene diyorum ya. Bu var ya, bu sahne değil ki o gecenin akıbetini çözecek. Akıbeti kendinde. Hani içinden kurduğu pazarı kendi parçaladı.
Ama neden? Cinayetin bir nedeni var.
Tamam işte.
Ümit'in ölmesi kimin işine yarar? Bu sorunun yanıtını bulursak
Aileye yarıyor. Başka kimseye yaramıyor.
yeni damat ama niye öldürsünler yani?
İşte içindekini, o pazarın içine kurduğu domatesi, biberi, patlıcanı kendi biliyor. Onu bize kendi satacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şu evdeki Yedinoğlu ama e, şey, şöyle yapalım. Yedinoğlu videoyu da yayınlayalım. Sevgili Ülkü'ye gidelim. Ülkü'ye Beyza ile ilgili bakın neler söyledi. Ama önce şu yediyi yayınlayın. Sizi şeye götürüyorum. Babaannenin evindeki o bakışmaya izleyeceğiz. Biraz daha öncesine, bir gün öncesine.